Ben ona şöyle diyorum Zahide Hanım, elem terefiş, kem gözlere şiş.
Doğru. Allah nazardan saklasın.
Biz de ona şöyle diyoruz. Büyük lokmaya büyük söz konuşma.
<laughs> O da doğru.
Onu göreceğiz.
Gördük.
Zahide Hanım, ben biraz Şiva'nın yanına gidebilir miyim?
Efendim?
Çok yalnız kaldı.
Ay kıyamam, git.
Gel Gülcan.
Git sen de ona sisterlık yap biraz.
Seni yalnız bırakmayayım, evet.
Şimdi üzerine yumurtamı süreceğim. yüz seksen derece fırına atacağım.
Sen hiç kol börek içinde maydanoz gördün mü?
Kol böreğin içinde mi?
Hı, maydanoz.
Yani soğan, kıyma,
Evet, maydanoz olmaz ki. Ve bu kol börek değil zaten. Gül börek.
gül böreği.
Fırınıma attım böreğimi. Bu arada kızlar, beni dinliyorsunuz değil mi? Kayınvalidem böyle kendini biraz masum gösterdi size falan. Ama benim bununla alakalı böyle ispatlarım var. İzleyeceksiniz, göreceksiniz. Yorumu size bırakıyorum. Tamam mı? Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar ev senin yer senin, o mevzu bu değil. Mevzu biraz dağınık. Şimdi bu evin tapusu kaynanamın üzerine olduğu için ben eve bir aitlik duygusu hissedemiyorum. Bunu gerçekten hissedemiyorum arkadaşlar. Şimdi bana sormadan sürekli böyle çıkı çıkı geliyor. Ben de böyle sinirlerim tepeme atay. Şöyle bakar mısınız? Zaten buraya bir şey var. Bak kıyafetime bile darlandım yazar ki ne kadar darlanıyorum, gerisini siz düşünün. Kıyafetleri buraya, anahtarı cebine, gezer gezer durur. Pat gelir evine. Ben umurumda değil. Aa, şimdi yine gelsin, ben kocamdan öğreniyorum geleceğini ya. Hiç umurumda değil. Aa, çarşaflarını da dağıttım bıraktım. Gördünüz mü?
Sen fenasın kızım. Ne var ki onda?
Ay fenasın fenasın Allah aşkına.
Allah aşkına ne var onda? Gelse ne olur?
Ay sırf kayınvalidesin diye böyle yapıyorsun.
Ya kayınvalidesi o bu değil yani.
Ya mesele gelmesi değil, mesele bana sormadan kafasına göre gelmesi.
Senin gırtlağına mı yapışıyor? Alt tarafı evine girmiş. Eşyasını dolaba koymuş. Ne kadar abartıyorsun ya.
Vallahi ben abartmıyorum. Size göre çok normal geliyor.
Bak ya.
Başak, ben geliyorum da hırsını yatağımdan mı aldın, yatağımı tutup bozuyorsun? O kadar mı içerleniyorsun, hırslanıyorsun?
Şimdi anneciğim o mevzu biraz dağınık. Gelmem biraz...
Nasıl dağınık? Ben odamı toparlıyorum, yerleşiyorum. O kadar mı gözüne batıyor?
Yani şöyle anne, bana haber vermediğin için e, yatağın...
Sana niye vereceğim? Ben oğluma söylüyorum. Sen nesin?
Ya, ya işte buna kızıyorum ben ya.
Bu la ilahe illallah.
Ben buna kızıyorum. Bu normal mi?
Niye kızarsın?
Ben oğluma cevap vermiyorum, sana ben oğluma cevap veriyorum, nasıl sana vermiyorum. E ben neyim o evde?
Evet, vermem.
Dış kapının dış mandalı mı? Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Etmesen etme, çıkarsın evimden, o kadar basit. Ya da verirsin kiramı, veririm sana anahtarı, o kadar basit.
Ya işte ben buna sin.
Kötü bir şey mi? Bana bir şey diyemiyorsun, arkamdan hırsında ben de sana soruyorum ki yatak niye bozuldu? Eylül nasıl çıktı da oynadı oraya, kusura bakma anne diyorsun.
Vallahi anne kusura bakma ama gerçekten müstahak oldu yani.
İkiyüzlülük etme bana, doğruyu söyle. Buraya söyleyen kadar direkt eve söylesen bana, anne gelmeni sık sık istemiyorum. Hıncını yataktan alıyorsun.
Anne anlamıyorsun, mevzuyu anlamıyorsun.
He, tabii ben hiçbir şey anlamam. Her şeyi sen anlarsın, her şeyi sen bilirsin. Her doğruyu sen edersin. Ben hep yanlışım. Bu yaşa geldim, ben hep yanlışım. Sen hep doğrusun.
Tabii ki de başımın üstünde yerim var, kocamın annesisin. Ama gizli gizli gelmen böyle beni rahatsız ediyor.
Niye gizli geliyorum?
Ya gizli gizli benim annem bile gelse beni rahatsız eder ya, ben katlanamam.
Ben oğluma söylüyorum. Katlanamazsan kapı oraya da. Ev üzerime çatlasan da patlasan da rahatsız olursan çıkı gidersin. Hiç umurumda değil. Ben oğlumu bilirim, ben oğluma söylerim. Sen ne edersen eder.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu an sessizsiniz ama nasıl evime girdiğini gördükten sonra konuşacağınıza inanıyorum.
Başak, eve nasıl giriyor onları çekebildin mi peki?
O gün tesadüf bir gün sabah böyle e, beş buçuk altı gibi, sabahın beş buçuk altısı. Ya böyle kapı, kapı zorlanıyor. Ya ben de hemen sesi duydum, rahatsız oldum. E, direkt kapıya koştum. Hani böyle elime de kamerayı aldım ki hırsızı yakalarım diye.
Hı hı.
Ya Mevlana'ya da sesleniyorum, o da duymuyor. Ondan sonra şimdi zaten videoyu verir, verir misiniz yönetmenim, bir izleyelim. Şimdi anlayacaksınız. Ya ne oluyor Mevlana? Hırsız mı var evde ya? Bir kalksana.
Ne oldu? Kameralan çekiyorsun. Evime de mi gireceğim? Tapusu bende, anahtarı bende. Allah Allah. Evime de giremeyeceğim. Ha bir çekil ha buradan. Al. Geldim istemedim mi? Tapusu da her şeyi bende. Bak anahtarı da bende. Evime istediğim gibi girerim.
Başakçığım niye kameraya çekti? Hırsızı kamerayla mı yakalamayı düşünüyordun?
Ee, evet, kim bu dedim. Tabii ki de hırsızı kamerayla yakalayacağım.
Öyle şey mi olur? Hırsız yakalayacaksam sopa alırım, başka bir şey alırım. Kamera nedir? Bile bile yapmışsın kadının geleceğini.
Kadın, kayınvalidemin geldiğini o gün bilmiyorum arkadaşım. Kapı zorlanıyor. Kim o kim o diyorum, ses etmiyor. Hani ben de eşime bağırdım. Eşim de e, duymadı. Hani dedim ki ben kameraya çekeyim, hırsıza veririm.
Yani bence kaynanan olduğunu bile bile çekmişsin gibi geldi.
Hayır, ben bu amaçla dedim. Ben kayınvalidemin geleceğini falan da bilmiyorum ayrıca.
Bence kaynanan olduğunu bile bile çekmişsin gibi geliyor bana.
Ya hiç de öyle bir şey yok bence. Şiva sen nişanlısın, böyle bir şeye izin verir misin?
Hayır, ben zaten evlenirsem adres söylemeyecek kaynanaya.
<laughs> Şiva kökten çöz.
O uşağı nereden aldın? Anası babası olmayan yerden mi aldın? Yok mu da yetimhaneden o zaman gidip alsın, sevmesen o uşağı.
Almadım ki. Uşak değil ki artık.
Neydi o?
Büyüdü.
Büyüsün de. Sen de büyü. O zaman senin anan baban da gelmesin de. O zaman gidip yuvadan alsan, anasını babasını istemiyor.
Almayacak. Bizim ev.
Sizin ev olsun da.
Bak.
Yani bir gün aynısını evlatlarınız size eder ha. Bize edin.
Hayır.
Aa, Başak da aynısını ediyor bu.
Hayır, anca nasıl gelir? İzinle gelir.
Ah canım.
Şiva akıllı ol, verme anahtarını.
Evet.
Bak benim gibi çekersin. Ben söyleyeyim.
Ben adres vermeyecek ki. Belki dışarıda görüşürüz. Evde neden buluşalım ki?
Şiva hayal kurma Şiva.
Kaynane adres bilmesin.
Vallahi sen o anahtarı da değiştirsen, adresi de değiştirsen ben Azrail gibi tepende olurum.
Biliyorum Azrail olduğunu çok iyi biliyorum.
Çilingir getir, komple kapıyı söktürürüm, sen giremezsin. O çocuğu biz sokakta bulmadık Şiva. Hatice onu sokakta bulmadı. Aa.
Vallahi Şiva'yı iyi anlamaya başladım. Keşke ben de adres vermeseydim yani.
Allah aşkına sen de ya.
Rabia anne, sen en son kişisin benim eve gelecek.
En başta gelecek olan benim. Elazığ'dan koşana kadar ben buradan koşar giderim.
Hı hı.
Ne kafa sallıyorsa o çocuğa bir şey olsa ben koşacağım.
Kız benimki de çekiyor öyle.
Bunlar kafayı sosyal medyayla bozdular. Ellerine telefon, hırsız telefonla mı yakalan?
Hayır.
Eline bir sopa alırsın, bir şey edersin de.
O bile bile yapmış.
Bile bile yaptığını sosyal, sosyal medyaya göstermek.
Bile bile çekmiş. Bilerek çekmiş. Hırsız telefonla mı kovalanır?
Öyle değil mi Hanife?
Aynen öyle.
Benimki de aynısını yapıyor. Ben gidiyorum ama anahtar bende.
Bile bile yapmış.
Ben de gidiyorum, kapıyı açıp giriyorum.
Ben de, ben de ben dedi.
Evet.
Ne ederse ise.
Ya, yani onlar kiradalar. Yani evim olmadığı halde yine gidiyorum ben.
Kirada da olsa, şey, çatlasa da patlasa da oğlumun evine gireceğim.
Vallahi ben de giriyorum.
Gireceğim.
Yani Şiva yok evine adres bile vermem falan diyor ya, hayal kuruyor. Kendi kendine konuşuyor. Öyle bir şey yok gerçekten.
Oğlum bak sana, sana bir şey söyleyeyim mi? Anneni asla ezdirme. Bak anahtarı
Yok öyle bir şey yok.
Aynen öyle.
da ver. İstediği zaman da girsin.
Vereceğim. Yok vereceğim.
Bırak annenin baş tacı ya, olur mu öyle şey?
Evet. Öyle tabii.
Abi o kadınlar bugüne kadar bizi büyütüyor ya.
Aynen.
Ya bak ben örnek söyleyeyim ya. Benim kaynanam bende kalıyor ya.
Ya ne güzel.
Şu an sende mi kalıyor?
Bravo.
Bende kalıyor kaynanam.
Hadi ya.
Tabii canım. Helal olsun. Benim gibi ezdirme. Vallahi ben çok pişmanım.
Abi kendi annem de aynı şekilde, kaynanam da aynı şekilde. Yani ne zararları olabilir ki yani Allah için.
Doğru. Hepsinin başımızın üstünde yeri var ya.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun.
Ya ben ka- kadın sıkılıyor bizden gitmek istiyor ya. Yemin ederim bak.
Düşün, yok yok olmaz öyle.
Vallahi helal olsun.
Emin, sen anneni zaten hiçbir zaman ezdirmedin ki niye pişmanlık duyuyorsun? Ben onu anlayamadım. Kaldı ki ezdirecek bir durum olmadı. Ben senin anneni ezmedim ki sen ezdiresin.
Niye böyle hissetmiş olabilir Zeynep? Zeynep, ama bak şimdi niye böyle hissediyor madem?
Ben onun annesini hiçbir zaman ezdiğimi düşünmüyorum Zahide Hanım. Yeri geldi belki o beni ezdi ya da annesi beni ezdi. Hani annesine ezilecek bir durumu olmadı pişmanlık duyacak kadar yani. Hani niye pişmanlık duyuyor ben onu anlayamadım.
Zeynep anahtar yüzünde bir sürü kavga ettik.
Tamam doğru bir şey olmadığını zaten cümle alem biliyor anne.
Anahtarı da vermeyeceğim.
Verme, ben de Emin, Emine de vermeyeceğim. Şimdi akşam gittiğimde çilingirle değiştireceğim o kapının anahtarını. Emine de vermeyeceğim, Emin'i de eve sokmayacağım, seni de. Herkes bunu yanlış anlıyor. Gelme demiyorum, gel istediğin kadar kal, ye, iç, yat, hiçbir şey yapma. Ama habersiz anahtarla gir- girilmesi yanlış bir şey. Bu kendi ailem de olur, başka Emin'in ailesi de olur. Emin bu konuyu çok yanlış anlıyor.
Ben bu konuda hiç Sema'da fikir almam. Akrabamdır. Her zaman gelip gidebilir evime.
O ne demek ya öyle?
Annem de gelebilir, akrabam da gelebilir. İstedikleri zaman evime girip çıkabilirler.
Tabii ki gelebilir ama benim de haberim olacak yani. O başka, o başka. Annen için değil ama sen nasıl sormam? Sen sormam ne demek?
ben bu konu hakkında sende izin almam canım.
Vallahi benim bilgim olmadan kimse gelemez. Sen hayırdır böyle yani?
Gelecek.
Öyle bir dünya yok, kusura bakma. Ya benim dediğim olacak ya da gene benim dediğim olacak yani. Başka yolu yok bunun.
benim dediğim Olur canım, senin değil.
Her zamanki gibi her zaman son sözü ben söylerim.
Herhalde annem için de senden izin alacak değilim değil mi?
Alacaksın yeri gelirse, bana ne?
O zaman ben şu an çıkıyorum, sen burada tek yarışacaksın, tamam mı?
Keyfin bilir vallahi.
Kesinlikle.
Tek başıma yeterim ben, hiç kusura bakma.
Hayır, kusura bakma. Ben olmaz. Abi gel.
Gökhan abi.
Aa, aa.
Ana.
Gökhan abi.
Kız Sema gidiyor.
Gidebilir, ben tek başıma yeterim, ihtiyacım yok.
Ben gidiyorum, sen burada tek başına yarışırsın.
Güle güle canım.
Annem istediği zaman gelip girebilir.
Güle güle canım. Güle güle canım.
Gitmeden son bir şey söyleyeceğim canım. Benim annem istediği zaman gelebilir, sen karışamazsın. Ama madem sen öyle dedin ya annen gelmeyecek. Sen tek yarışıyorsun, ben de bu saatten sonra yarışmada senin yanında yokum.
Hadi güle güle canım. Ben tek başıma da yarışırım, herkese de yeterim, merak etme.
Bence de Sema, zaten kendin yapıyordun yemekleri hepsini.
Aynen öyle, zaten yanımda duruyordun yani, durmasan da olur.
Evet.
Bir annesi için ne güzel terk etti, helal olsun.
Gerek yok. İyi oldu, kalabalık azaldı, bir şey olmaz.
Volkan, gördün mü annem?
Bir sizin karışmanız kalmıştı, o da bitti.
Gördüm annem, gördüm. En iyisini yaptı Gökhan abi. Vallahi helal olsun. Ben de şimdi aynısını Emin abiye söylüyordum.
Aynısını sen de yaptın.
Emin abi burada hep çok yüz veriyor. Ben aynısını Emin abiye söyledim. Emin abi dedi ben de pişmanım dedi.
Volkan, sana ne oldu iki gün bu kadar şey oldun? Ne cesaret bu kadar?
Cesarete ne alakası var? Bu olay zaten böyle olması lazım. Anneler başımızın tacı. Bu başka bir da- şeyi yok yani.
Aynen öyle.
Bravo, bravo.
Bir şey söylemek istiyorum.
Bozulmayın ya, bozulmayın ya.
Ya ne kadar yani saçma konuşuyorsunuz. Bağırmayayım diyorum da zorla beni böyle çileden çıkartıyorsunuz. Biz demiyoruz ki annenizi ayağımızın altına alacağız. O kadar saçma konuşuyorsunuz ki. Demiyoruz ki anneniz evimize gelmesin, annenizle görüşmeyin, onu bunu yapmayın. Bizim ailelerimizden biri çat kapı evimize gelse ikiniz de tepki verirsiniz. Sakın yalan söylemeyin.
Hayır.
Asla.
Hayır.
Sakın yalan söyleme Emin.
Asla. Asla. Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Gecenin bir körü... Beni dinle, beni dinle, sus. Şimdi sen susacaksın, tamam mı? Demin beni susturuyordun ya, sen susacaksın. O kadar saptırıyorsunuz ki konuları artık başka bir yere gitti yani.
Senin ailenden herhangi biri, sadece bak annen demiyorum. Kardeşlerin, baban, annen, yeğenlerin yirmi dört saat istediği saatte eve gelsinler, ağzımı açarsam namerdim.
Senin ailen de, senin sülalen de, senin kardeşlerin de yirmi dört saat gelsin, yirmi dört saatte hizmet ederim. Ama çat kapı kimse, sen dahil evine gelemezsin çat kapı, oldu mu?
Hadi kocana da mı?
Şu saatten sonra öyle.
Aa, kocaya.
Kocaya aynen öyle.
Çok ayıp.
Zile basıp gireceksin, anahtarını da alacağım senden.
Sen kendi tamam bir şeyler kazanıyorsun, para kazanıyorsun.
Para kazanmakla alakası yok bunun.
Ya senin çocuğunun babası nasıl izinsiz gelemez ya?
Hiç saptırma, vallahi hiç saptırma.
Ya saçmalama Allah aşkına ya.
Rabia abla hiç oradan buradan girme, saptıramazsın.
Benim kocam benden izin alıp eve gelecek.
Ha, o yüzden kocanın yaptığı yemekleri yiyorsun değil mi? Bir tane yemek yapamadın, kocam yapıyor, kocam, kocam bana yapıyor, ben yiyorum diyorsun.
Evet, kocam beni yormak istemiyor.
O da senin kocan.
Anası da yardım ediyor bana.
O da senin kocan. Niye kocanı yoruyorsun? Madem koca.
Ama seve seve yapıyor benim kocam.
Benim kocam da seve seve zile basacak bundan sonra.
Sen diyor yorulma. Ama ben demiyorum bana izinsiz gelemezsin eve.
Benim kocam da seve seve, benim kocam da seve seve.
kırk sene benim kaynanam yanımda. Benim kaynanam kırk sene yanımda.
Ay.
Başımın tacı.
Kayınvalidem benim başımın tacı. Benim annem başımın tacı.
Ee,
Kocamın başı, kocam benim başımın tacı. Sen o kadar güzel saptırıyor ki Şiva'yı, Şiva'yı çok iyi anlıyorum.
Allah.
Allah sana sabır versin Şiva gerçekten. Başka da bir şey söylemiyorum.
Allah bütün erkeklere sizin gibi.
Süt anne, süt anne böyleyse kayınvalideyi düşünemiyorum valla.
Bak yemin ederim sana bir şey söyleyeyim mi?
Rabia anne.
Sen Emin'i bulmuşsun, o Volkan'ı bulmuş. Kuzu gibi ha babam de babam, ha babam diller pabuç.
Hiç de değil valla.
Ne kırk sene kaynanam benim yanımda.
Hiç de değil.
Bak eşim orada. Sor bakayım.
Hiç de değil.
Rabia anne, surprise. Sana bir hediye var.
Sürpriz, bırak sürpriz.
Tamam. Bak. Sana bir hediye getirdim.
Aferin sana Şiva. Bravo, bravo.
Biraz sus. Çünkü susmazsan bizde kulak kalmadı artık.
Şifa gibi geldin Şivacığım,
Şiva sen ne
Bunu tak.
sağ olasın.
yaptığını zannediyorsun Allah aşkına ya?
Volkan!
Hayır ne yapıyorsun sen, ben onu anlamadım ya.
Nefes veriyorum.
Alacağın eşini tanı oğlum, tanı.
Başka tavsiyeniz var mı arkadaşlar? Maskede şey yapmadı.
Başka tavsiye de o maske sizin ağzınıza takılması lazım Rabia'cığım.
Ay gel. Sen gel şöyle bir otur.
Heh, onlara takılması lazım.
Esas ben sana takayım ki kaynanaya nasıl konuşacağını öğren.
Arkadaşlar bir dakika. Zeynep sana inanamıyorum. Adam kendi evine gelirken evinden anahtarıyla girmek giremeyecek mi yani? Kapıyı mı çalıp girecek, sana arasın mı karıcığım ben geliyorum diye. Hani o biraz abartı oldu gibi geldi bana.
Ama şöyle Zahide Hanım çok fazla üstüme geliyor. Hani tamam o sinirle belki çıktı ağzından ama.
Hah ya, o normal olamaz yani.
Heh, o sinirle çıkmış olabilir ama yani öyle bir algı yaratıyor ki Emin. Sanki ben onun annesini hiçbir zaman eve sokmuyorum. Hani eve geldiğinde de sürekli surat asıyorum gibi bir algı yani. Kocam olduğunu bilmesem.
Bir orta yolu bulamadınız. Sen haber versin de gelsin diyorsun.
Heh, bu o da her...
O da hiç gelmesin dersin gibi algılıyor.
Aynen öyle. İşte o çok yanlış anlıyor.
Madem öyle bu saatten sonra Zeynep bu lafları diyorsun ya. Bundan sonra o zaman kimse kimsenin hayatına karışmasın.
Hadi.
Kendin bilirsin valla Emin, sen kaybedersin. Ben değil yani.
Peki tamam, burayı uzatmayın. Bak bu konuşmalar çok normal değil. Böyle adım adım kötü yerlere götürmeyin konuşmalarınızı. Sema, adamı öyle güle oynaya gönderdin. Sen eğer Gökhan buraya geri dönmezse burada olabileceğini zannetme. Ben tek başıma buraya gelirim, yemek yaparım, yarışmada devam ederim, öyle bir şey yok. Git kocanın gönlünü al, onu buraya getir.
Biraz düşünmem lazım. Haksız yani. O haksızlık etti bana bence.
Vallahi biraz daha düşünürsen seni diskalifiye ederim Sema. Duydun beni?
Duyuyorum abla ama düşünmem lazım.
Gökhan toptan mı gitti? Aa bak ben zannediyorum ki şurada hep dışarıda oluyorlar ya. Git orada bul da getir diyorum. Vallahi Sema
Artık eskisi gibi değil, tamamen gidiyor Zahide abla.
yapma hayatım o zaman yani. Şurada pamuk ipliğine mi bağlı sizin ilişkileriniz?
Ama ben ona bir şey yapmadım, o dinlemedi beni. O beni dinlemedi yani. Aslında tam tersini savunuyordum ama orada öyle inatlaşıp ben öyle deyince ona inat olsun diye öyle dedim. Normalde öyle bir şey olmadığını çok iyi biliyor.
Yapma. Peki yemeğe dönmem lazım. Börekler oldu.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.